Tabii manevi olarak çok yıprandım. Çünkü zaten aslında tam olarak ben de kabul edemiyordum emlakçı olmayı. Merhabalar, ben Sevil Ece Gümüş Kapar, gayrimenkul danışmanı, broker, aynı zamanda emlakçınızım. Bugün size ilk satışımı nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Yıl iki bin dokuz, üniversiteyi bitirdim. Biz çok uzun yıllardır ailemle Bodrum'da yaşıyoruz. Üniversiteyi bitirdikten sonra tabii ki biz liseliler buradan çıkarken Bodrum'a dönmeyeceğiz diye her birimiz birbirimizden ayrıldık. Üniversiteyi bitirir bitirmez babamın da beni buraya çağırmasıyla ben Bodrum'a geri döndüm. Tam bir sene sonra, o zamanlar aile işletmemiz vardı, restoranımız. Bir sene sonra babam bana bu sektörü anlatmaya başladı. Emlakçılık şöyle güzel, böyle güzel, sen bu sektöre gir çünkü insan ilişkileri çok kuvvetli derken dedim ki baba ben emlakçı mı olacağım? O zaman aile dostumuz buradaki kurumsal firmanın sahibiydi. Ece gel dedi, bir toplantıya bir bak, hani istemezsen tamam ya sadece bir görmüş olursun. Toplantıya gittim. Toplantıya gittiğimde çok etkilendim çünkü herkes üniversite mezunu ve çok iyi üniversitelerden mezunlardı. Böyle görünce de şirketi, bu sektör biraz böyle sıcak gelmeye başladı. Ve ben iki bin on yılında Aralık'ta emlakçılığa başladım, imzamı da attım. Ancak burası çok küçük bir yer ve o zamanlar tek kurumsal firma var. Emlakçılık da böyle değil dediğim gibi, şu andaki gibi bir meslek değil o günlerde. Bodrum'da tanıdığım herkes bana, aa Ece emlakçı mı oldun, neden, işte şurada bir iş vardı, sen buraya girseydin. Her gören kişi bana bunu söylemeye başladı. Tabii manevi olarak çok yıprandım. Çünkü zaten aslında tam olarak ben de kabul edemiyordum emlakçı olmayı. Yeni üniversite mezunu olduğum için e, kurumsal firmalar yeni üniversite mezunu hiç emlakçılık yapmamış kişileri çok severler. Brokerlarıma buradan selamlar gönderiyorum tekrar. Birçok eğitime beni e, soktular ve benim bütün kafam da ambale oldu açık söyleyeyim. E, bir sürü bilgi, yeni bilgi, zaten emlakçılık olmayı kabul edemedim derken ilk dokuz ay hiç para kazanmadığım gibi sürekli para harcadım. İstanbul'a gidiyordum bütün eğitimler için. dokuzuncu ayımda ben dedim ki brokerlarıma gidip ben dedim bu işi yapamıyorum ve artık bırakmak istiyorum. Onlar da bana dediler ki Ece üç ay daha dayan, eğer yapamazsan tamam seni bırakacağız. Bu arada altıncı ayında aldığım bir eğitim vardı, uzmanlık bölgesi eğitimi. Ve ben o son üç ayda uzmanlık bölgesi çalışmaya başlamıştım. Oradaki çalıştığım kitle de orta yaş üstü, hepsini çok seviyorum. Hala aynı sitede çalışmaya devam ediyorum. Sürekli bana üzülüyorlardı. Yani Ece olmadı mı kızım hala, satış yapmadın mı, sen niye para kazanamıyorsun falan gibi gibi sözler. Ee, son ay satışı yapacağım gün müşteriye portföyü gösterdim. Akşam benimle görüşmek istediler. Saat sanıyorum dokuz buçuk on sıralarında. Ben tamam dedim. O zamanlar hala aile restoranımız vardı. Restorana davet ettim müşterilerimi. Aynı anda o sitede oturan e, diğer benimle e, benim çalışmamı görüp benim satış yapmamı isteyen müşterilerim de oradaydı. E, Onlara söyledim. Ben dedim bugün bir evi gösterdim ve dedim galiba bilmiyorum sanki beğendiler gibi dedim evi. Müşteriler geldiler ev, e, restorana. Biz pazarlığımızı bitirdik ve dediler ki Ece Hanım biz kapora verelim.
Ben dedim sizden bir dakika izin isteyeyim dedim. Restoranın tuvaletine gidip e, dans ettim. Çünkü benim ilk satışım ve o kadar heyecanlanmıştım ki hala çok heyecanlanıyorum. O kadar mutlu olmuştum ki o dokuz ayın emeği sonunda dedim galiba başarıyorum. Ve e, müşterileri e, masaya dönüp son derece e, ciddi bir şekilde konuşmaya devam etmeye çalıştım. Halbuki içimden sürekli çığlık atmak istiyorum. Müşterilerim gittiler ve ben upuzun bir masada oturan, o sitede oturan tonton teyze ve amcalarıma dedim ki ben galiba bu sefer gerçekten satış yaptım. Hepsi benim için kadeh kaldırmıştı ve benim ilk satış anım asla unutmayacağım bir anı haline geldi. Ondan sonra da tabii ki emlakçılık mesleğine dört elle sarıldım ve hala devam ediyorum.